Bir, iki, üç. Oo! Evet, oldu anneciğim.
Bir yapalım.
Hadi bir daha.
Bir daha.
Musa sen atmayacaksın mı?
Ben kazandım anne, kazandım.
Kazanınca bırakmak yok ama. Bir.
Bir, o, bir dakika.
Bir, iki,
Bir, iki, üç. Oo, Halil iki geçti.
Ben ikiyim, iki
Evet kızım, ne kadar uşak oğlum bakın. Geliyor, geliyor. Bir, iki, üç. Wow.
kazandım. Ben kazandım.
Ey, Harun ata. Oo, Harun kazandı.
Ben ben kazandım.
Şimdi Musa atsın bakalım.
Ben
Tam sırayla atın Musa. Aa, Furkan geçirebildin mi?
Ben de.
Küçük arabaları atın.
Ben bakayım. Şu arabaları atın.
Aa, o da geçti.
Çok hızlı Ben de kazandım. Ben alacağım o benim. Benim. Bak böyle, bak böyle çok hızlı gitti, buradan
Herkes bir araba seçsin kendine.
Oha, ne oluyor?
düştü.
Evet, herkes kendine bir araba olmaz ki anneciğim. Şimdi Musa o şimşek çok büyük anneciğim.
Gidecek. Ben
Bir küç- biraz küçük bir araba seçmen lazım.
büyük değil. Hayır.
Kim atıyor? Oo, Harun.
Anne ben bunu çeksene. Dur abicim ben de. Kırmadı.
Kıramadı mı?
Ben de. Baba.
Şimdi Furkan atıyor. Bas Furkan. Aa.
Buna bak. Oynadı. Allah.
Harun sen bak o taraftakine bas. O daha kolay basılıyor. Evet, o taraftakine bas hadi.
Ben karnım.
Oo! Hadi sen Musa sen basmayacaksın mı anneciğim? Sen yarışmıyor musun?
Ben de basıyorum.
Tamam, şu tarafa geç sen de bas.
Dur. Ben bunu basacağım. Bu daha güzel küçük anne.
Oo!
Aa, o da evet, onunla sen de yap. Sen de Halil'in yanına geç anneciğim.
Ben.
Sırayla atıyorsunuz.
Bir, iki, üç.
Önce Harun atsın sonra sen at, tamam mı anneciğim?
Bunu basacağım.
Tamam, sen yeşili atacaksın.
Biz biriz. İki oldu.
At Harun, çevir. O Harun çevir.
Ben de sıra.
Aa, geçemedi Harun.
Ben de sıra.
Tamam, şimdi Halil'de sıra. Halil at.
Dur. Abicim, abicim.
Aa, geçemedi Halil.
Kıramadı.
Al bakalım.
Ama biz ikiyiz.
Tamam, şimdi Musa'da sıra.
Sen de. Bunu çekiyoruz.
Neden bastın?
Evet.
Şimdi Musa sen at.
Hadi. Musa haklı.
Tutma onu, tutma.
Tutma.
Orayı tutmayacaksın.
Ne?
Bak, arabayı tutma.
Ben de, ben de sıra.
Dur dur, bekle bekle. Bırak.
Atsın.
Olmadı. Doğru gitmiyor.
Aa.
Aa.
Baba dedi olmadı.
Gidiyor da anneciğim, at- atamıyorsunuz, gidiyor.
Yapma yapma, seninki bu kadar.
Büyük ama anne.
Bak ben atayım bir oğlum. Har Halil üç olmuş.
Yedirdik.
Musa ile Harun sıfır.
Mustafa yedirdik buraya.
Biz
Sıfır çünkü atamıyorsunuz oğlum.
Atıyoruz anne.
E hani görmedim ben hiç, sizinki hiç buradan geçmedi.
Dur tekrar. Şimdi sıfırlandı her şey.
Geçti anne.
Her şey sıfırlandı.
Geçmedi anne.
Bir daha baştan.
Sonra bu geçti.
Tamam, bir daha baştan.
Ben aldım. Sen aldın. Ben de ben
Koy Musa, arabanı koy anneciğim oraya.
Ben değil ya.
aldım bunu.
Koy.
Ben benim.
O olmaz oğlum, o çok büyük şimşek. Ben sana bunu verdim. Bak bu çok güzel gidiyor. Al bunu.
Al bunu yapalım.
Çok güzel gidiyor.
Hayır, dur dur. Kırdım.
Vay, kırdı.
İki oldum.
Harun'unkini yapın. Hadi Harun. Harun'un arabasını koyun oraya. Harun araban nerede?
Harunlar bu. İki olduk biz.
At bakalım Harun.
Aslanım.
Geliyor. Bir dur Musa sen.
Sana bir haber yapalım mı?
Hayır hayır, Harun yapsın anneciğim, bir bırak. At Harun.
Öyle değil.
Aslan. Beraber yaptık anne.
Oo! Evet.
Sen de oldu.
Şimdi Musa'da sıra.
Ben yapamadım.
Harun dur.
İkiniz aynı anda, aynı anda.
Ya olmadı.
Aynı anda atacaksınız.
Ama olmuyor.
Tutma tutma. Ama tutuyorsun sen bak.
Olmuyor.
Tutmadan at oğlum. Aa, oldu.
Oldu.
Kırdım ben.
Aferin sana.
Harun'un şimşeği de Harun'un şimşeği nerede anne?
Basma bende. Dur. Dur bende.
Aa, olmadı.
Git. Benim arabam burada. Bende sıra.
Ama kaybeden şimşeğe girer.
Ben kırdım. İki oldum.
İki mi oldunuz? Musa sen atmıyor musun?
Ben atmıyorum.
Neden?
Ben kazandım anne.
Hadi atın bakayım.
Ben ben kazandım. Ben öbürünü kazandım ben. Öbürünü kazandım. Ben bununkini kazandım anne.
Yapma yapma.
Anne bunun bununkini kazandım.
Halil, Harun.